Dostlarım, Atlas Sineması yenilendi. Sinema müzesi haline getirildi. Bir gireceğiz şimdi oraya, tamam mı? Hadi bakalım. Atlas Pasajı'na girdiğiniz zaman ilk soldaki kısım müze bölümü oluyor. Tam karşıda alışveriş yapabileceğimiz eski pasaj bölümü. Burada da yılların sefaathanesi var. Orası da yeni bir kafe olarak oluşturulmuş. Biz gençliğimizde buraya çok gelirdik. Sefathane vardı. Çok eğlenirdik. Güzel bir kulüptü. Şimdi de normal bir kafe olarak işletiliyor. Şurada da müzenin girişi var hemen. Onu da bir gösterelim. Yani baktığın zaman bayılmamak elde değil. <laughs> Bakın kim var burada.
Malım mülküm olmasın ziyanı yok. La la la, la la la, pam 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 param pam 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 para pam pam.
Haberiniz yok mu? Semra Hoca sizleri affetti.
Var efendim. Biz kendimiz karar verdik ayrılmaya.
Niçin?
Şey için efendim. İlk günden beri Semra Hoca'ya karşı çok yanlış, çok çirkin davrandık.
Bütün olanlara rağmen o bizi affetme büyüklüğünü göstermiş.
Yaptıklarına bir karşılık verelim dedik.
Semra Hoca aslında teker teker bizleri affetti. Ama Hababam sınıfını değil. Onun için ona verilecek en iyi ödülün Hababam sınıfını ortadan kaldırmak olduğunu düşündük.
İşte bu yüzden gidiyoruz.
Desenize.
İnek obası. <laughs>
Peşine. Yansın yüreğim yansın. Şimdi de bende sıra. Kalbimi kıra kıra.
Mesela ateş sahnesini merak ettim. Bakın nasıl yapılıyormuş. Hemen geliyorum yine. Ateşe bastım. Gerçekten adına sanat dediğimiz unsur öyle mi? Bence öyle. Ya sizce?
Asla şüphem yoktur ki Türk'ün unutulmuş büyük medeni vasfı ve büyük medeni tarihiyeti bundan sonraki inkişafıyla Fatih'in Türk medeniyet ufkunda yeni bir güneş gibi doğacaktır. Ne mutlu Türk'üm diyene!
Evet, Memduh Ün'ün kullanmış olduğu kameralar, efendime söyleyeyim, yönetmen koltuğu, yine kendisinin kullanmış olduğu.
Efendim bugün İstiklal Caddesi üzerinde bulunan Beyoğlu ilçemizde İstiklal Caddesi'nde bulunmakta olan Atlas Pasajı'nın içindeki İstanbul Sinema Müzesi'ni ziyaret ettik. Gerçekten güzeldi, harikaydı. Gönülden tavsiye ediyorum, tamam mı? <laughs> Buyurun gelin ve çocukluğunuzu yaşayın, eskilere gidin. Yeşilçam'ın tam da kalbine inin. Tamam? Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Bildirimleri açın, zile basın, takılın kafanıza göre. Ama ne yaparsanız yapın, İstanbul Sinema Müzesi'ne gelin. Atlas Pasajı, İstiklal Caddesi. Sevgilerimle.